Selam arkadaşlar. Bugün çok önemli bir video ile karşınızdayım. Sizlere Almanya Hamburg'da tam zamanlı bir Lieferando kuryesi olarak bu ayın toplam gelir ve giderlerini en ince ayrıntısına kadar hesaplayıp ortaya çıkan net kazancı sizlere göstereceğim. Arabamın yıllık değer kaybı ve bakımları dahil her şey olacak bu hesapta arkadaşlar. Böyle amatör bir ortamda olduğuma bakmayın. Bu video YouTube tarihinde bir ilk olacak. Bu konuda alçak gönüllü olamayacağım arkadaşlar. Ben şahsen bu kadar ince e, ayrıntısına kadar hesap yapıp her şeyi ortaya döken e, bir Lieferando kuryesi bu YouTube aleminde ben şahsen görmedim. Varsa da öyle biri hakkını helal etsin. Neyse, şimdi lafı daha fazla uzatmayalım. Hesabımıza geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, bir arabanın giderleri sadece benzinden oluşmuyor biliyorsunuz. Benzini en son ekleyeceğim ona. Öncelikle arabamın bir yıllık maliyetini hesap edeceğiz. Bunun için değer kaybını, inspeksiyonu yani servisi, frenleri, lastikleri ve arabamın sigorta ve vergisini hesap edeceğim bir yıllık maliyetini. Ondan sonra onu aya vuracağız, on ikiye böleceğiz. En sonunda da e, bu ay gittiğim kilometreyle hesap ederek bu ayki e, benzin masrafımı da ondan toplayıp arabanın bu ayki bana maliyetini hesap etmiş olacağız. Öncelikle bunu bir hesap etmemiz lazım ki ondan sonra Lieferando'dan aldığım gelirle giderleri çıkıp sonucu bulalım. Önce arabanın maliyetini hesaplayacağız şimdi. Öncelikle değer kaybından başlayalım arkadaşlar. Benim araba e, neredeyse dört sene olacak. Sıfır almıştım. E, on altı bin euroya almıştım. Şu anda üç buçuk seneden fazladır bende. Neredeyse dört senelik araba. Bu dört senede ne kadar değer kaybetti ona bakalım. Ben e, aşağı yukarı neredeyse seksen bin kilometre yaptım bu dört senede. Bakalım dört senelik benim aynı arabanın aynı modelden dört senelik aşağı yukarı seksen bin kilometredeki bir araba şu anda kaça satılıyor ona bakalım. Ee, şurada bir Dacia Sandero, aynı benim arabanın e, farklı renkli olanı. on iki bin beş yüze satılıyor arkadaşlar. Bu araç doksan bir bin kilometre gitmiş. Benimkinden daha fazla gitmiş. iki bin yirmi bir model. Yani benimkiyle kıyaslayabilirsin bu arabayı. Bu araba on iki bin beş yüze satılıyor. Ben on altı bin oraya almıştım. Yani dört senede araba ne kadar değer kaybetmiş arkadaşlar? üç bin beş yüz euro değer kaybetmiş dört senede. Değer kaybı üç bin beş yüz euro. Şimdi hesap makinesine gidelim. üç bin beş yüz euro bölü dört senelik değer kaybı ne oluyor onu hesap edeceğiz. Senelik değer kaybım sekiz yüz yetmiş beş euro arkadaşlar. Bunu buraya yazıyorum. sekiz yüz yetmiş beş euro.
Arkadaşlar, ben kendi arabamı hesap ediyorum. Herkesin arabası farklı olabilir. E, hesabı başka olabilir. Ona göre sonra demeyin bana işte şöyle şöyle benim araba böyle falan diye. Ben kendi arabamı hesap ediyorum. Bu hesabı siz kendi arabanıza uyarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim inspeksiyona. İnspeksiyonlar arkadaşlar e, Dacia'da yapmayacaksınız kesinlikle. <laughs> Orası pahalı. O hatayı ben bir kere yaptım. Yani normal herhangi bir Werkstatt'a gitseniz, bizim Mehmet'e gitsem ben mesela orası iki yüz elli üç yüz oraya yapar inspeksiyonu. Ama hadi inspeksiyona dört yüz euro çıkalım. Yıllık servisi yani. Ee, o serviste şey, arabanın yağı olsun, şey, filtreleri hepsi değişiyor. Frenler, lastikler hariç. Onları da şimdi hesap etmemiz lazım. Ee, inspeksiyon da yılda bir kere yapılıyor arkadaşlar. Ben yılda bir kere yapıyorum. Ee, ondan frenler. Frenler de ben yılda arkaları daha hiç değişmedim arkadaşlar. Disk olduğu için. Hiç, belki de hiç değişmeyeceğim <laughs> satana kadar. Önleri bir kere değiştim. iki yüz euro tuttu. Yani iki senede bir kere önlerin frenleri değiştim. iki yüz euro. Senede ne yapar? yüz euro da frenler yapar. Lastikleri arkadaşlar arkaları da henüz hiç değişmedim. Onlar da hala da iyi. Yani onlar hiç değişmeyeceğim öyle görünüyor. Önleri bir kere değiştim. İki tane lastik de lastiklerin tanesi ortalama elli eurodur. Ee, iki lastik yüz euro. İki senede yüz euro lastik, senede elli euro da lastik oluyor. Arabamın sigortası yedi yüz yirmi euro yıllık. Vergisi yetmiş euro. Araba düşük motor olduğu için, gazlı olduğu için bir de. Ee, yetmiş euro vergi, yedi yüz yirmi euro sigorta, yedi yüz doksan euro yapar arkadaşlar. Araç sigortası ile vergisi. Şimdi bunlar tamam. Araba bozulursa ne yapıyorsun falan derseniz de arabam üç sene garantili. Bozulursa ki bir kere bozuldu zaten. E, garantiye verdim. Bedavadan yaptılar. E, ona göre siz de sizin araba bozulursa ona göre siz de inspeksiyonu yapmak zorunda değilsiniz mesela. Onu ona göre sat yağını değişirsiniz icabında. Ben dediğim gibi ben kendi aracımı hesap ediyorum. Böyle şimdi bunları toplayalım. Evet, topladım arkadaşlar. iki bin iki yüz on beş euro yapıyor bunlar. iki bin iki yüz on beş euro. Arabamın yıllık benzin harici maliyeti. Benzin hariç, daha benzine girmedik. iki bin iki yüz on beş euro yıllık maliyeti. Bu iki bin iki yüz on beş euroyu aylığa vuralım şimdi. on ikiye bölelim. Bölü on iki eşittir yüz seksen dört euro elli sekiz sent. yüz seksen beş euro arkadaşlar diyelim. yüz seksen euro. Arabamın aylık bana maliyeti hariç.
Şuraya yazalım yüz seksen beş euro. Şimdi benzin dördüncü ayda ne kadar benzin gitti? Bunu hesap etmemiz için de dördüncü ayda kaç kilometre gittim onu önce bir bakalım. Bu da bizim uygulamamız arkadaşlar. Şu üstte kilometre yazıyor. bin altı yüz bu ay, bu ay bu arada bugün yirmi dokuzu fark etmez. otuzunda bitiyor ay ama yirmi dokuz ve otuzu şiftim olmadığı için benim için bu ay bit, şimdiden bitti çünkü başka işim olmadığı için otuzunda da çalışmadığım için. E, April'de dördüncü ay gördüğünüz gibi. Bu, bunlara sonra bakacağız arkadaşlar. Şimdi önce kilometreye bakalım. bin altı yüz elli kilometre gittim diyelim. bin altı yüz elli kilometrede ne kadar yaktım? Benim araç arkadaşlar e, hem gazlı hem benzinli gidiyor. E şimdi çoğunuz benzin kullandığı için benzinden hesap edeyim. E, benzinde ortalama yüz kilometrede yedi buçuk litre yakıyor benim araba. O da normal bir arabaya denk gelir yani. Normal herhangi bir arabada öyle yakar aşağı yukarı. O yüzden yüz kilometrede yedi buçuk litre e, yaktıysa şuradan gördüğümüz bin altı yüz elli kilometrede ne kadar yakmış arabam? Bunu hesap etmek için üç işlem yapacağız tabii ki. Okulda dikkat ettiyseniz arkadaşlar bunun nasıl hesap edildiğini bilirsiniz. Bilmiyorsanız da şimdi göstereyim. bin altı yüz elli kilometre bölü yüz çarpı yedi buçuk litre yapıyorsunuz. Ortaya yakıtınız çıkıyor. yüz yirmi üç nokta yetmiş beş litre yakmışım bu bin altı yüz elli kilometre. Bizim Almanya'da e, benzinin litresi bir, ortalama bir yetmiş. Bunu da şimdi çarpı bir yetmiş yapıyoruz. iki yüz on euro. Benzine bu bin altı yüz elli kilometrede benzine iki yüz on euro gitmiş arkadaşlar. iki yüz on euro. Şimdi bunları toplayalım. Ne yapalım, nereye gösteriyorum? Ha, iki yüz on euro <laughs> benzin. Bu da burada gördüğünüz senelik maliyetin aya vurulmuş hali yüz seksen beş euro. iki yüz on euro da benzin dedik. Bunları toplayınca ne çıkıyor? üç yüz doksan beş euro arkadaşlar. üç yüz doksan beş euro. Benim Nisan ayında iki bin yirmi beş Nisan ayında arabamın maliyeti üç yüz doksan beş euro arkadaşlar. Bu şimdi aklımızın bir köşesinde bulunsun. Bunu şimdi Bunu şimdi biraz sonra şurada hesap edeceğiz. Bu üç yüz doksan beş euroyu şuraya, hatta şimdiden koyalım onu. Lieferando gelir gider tablosu. Şu gidere yazalım onu. üç yüz doksan beş euro. Arabamın dördüncü ay gideri. Şimdi gelelim gelire. Lieferando'daki gelirime. İşte arkadaşlar, neden günlük olarak göstermediğimi şimdi daha iyi anlamışsınızdır. Günlük bunları yapamazsınız. Yani zor. Bunu aylık hesap etmeniz lazım. Daha sağlıklı bir şey ortaya çıkması için. Yaparsınız da çok, kafa daha çok karışır yani. <laughs> Şimdi gelelim e, Lieferando'daki gelirime. E, daha doğrusu ne kadar aldım. Bunun için arkadaşlar önce dördüncü ayda ne kadar çalıştım ona bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada yüz elli saat kırk beş dakika, yüz elli bir saat diyelim. yüz elli bir saat çalışmışım dördüncü ayda. <clears throat> Saat ücretimiz neydi? on iki seksen iki çarpı yüz elli bir saat bin dokuz yüz otuz beş euro seksen iki sent. Buraya yazalım. bin dokuz yüz otuz beş euro seksen iki sent. Şimdi bundan bonusu toplayacağız. Bu ayki bonusumuz üç yüz otuz altı euro yetmiş beş sent. Bu ay e, ortalamanın altında e, kazançlarım. Onu da belirteyim arkadaşlar. Yani en iyi ayım olmadığı kesin. üç yüz elli euro çünkü çok nadiren geç aşağı düşüyordum. Bu ay üç yüz otuz altı euro yetmiş beş sent bonus almışım. Buraya yazalım onu. üç yüz otuz altı yetmiş beş bonus. Ee, şimdi bu ikisini toplayalım. Öncelikle iki bin iki yüz iki bin iki yüz yetmiş iki elli iki. Şimdi arkadaşlar bu brut olduğu için bundan şimdi kilometre parasına bahşişi toplayamayız. Bu kilometre parasıyla e, bahşişler net çünkü. Onları sonra net maaşın üstüne toplayacağız. Şimdi önce bu iki bin iki yüz yetmiş iki brutun net maaş ne kadar oluyor onu hesap etmemiz lazım. O yüzden buradan şimdi Sozialabgaben çıkacak. Yani Sozialabgaben normal sigortalı çalışan herkes olduğu gibi e, emeklilik, sağlık sigortası e, ve vergiler olmak üzere, yani onlar hep kesiliyor bu Sozialabgabe'den. Onu ne kadar net maaşım olacak? Onu hesaplamak için de arkadaşlar Ee, şöyle bir sayfa var. Gehalt nokta de. Buradan brutto maaşınızı yazıyorsunuz. Steuerklasse, hangi Steuerklasse olduğunuzu yazıyorsunuz. Ben Steuerklasse birim arkadaşlar. Çünkü bekar olduğum için benden en fazla benden kesiliyor yani. Evli olsanız bir yüz elli iki yüz euro daha karınız oluyor, onu söyleyeyim. Yani ben bekar olduğum için Steuerklasse birim. Bunları şimdi yazalım. Brutto ne dedik şurada, brutto benim? iki bin ne kaldı? Saat ücretiyle bonus topladıktan sonra brutto ücret şeyim iki bin iki yüz yetmiş iki elli iki. iki bin iki yüz yetmiş iki elli iki. Steuerklasse bir. Kinder çocuğum yok. Kirche kiliseye de gitmiyorum. <laughs> Ee, Bundesland Hamburg yapıyoruz. Wohnort Hamburg. Meslek Kurye. Gesetzlich versichert. Berechnen hesapla diyorum. Hesapla bakayım. Ne çıktı arkadaşlar? Görüyorsunuz. Net maaş bin altı yüz otuz dört euro. Şu altı yüz otuz yedi euro kesintiler. Bu kesintilerin ne olduğunu görmek için de şuraya basalım. Burada görüyorsunuz. Lohnsteuer vergi yüz kırk sekiz euro kesilmiş vergiye. Krankenversicherung hastalık sigortasına yüz doksan dört. Pflegeversicherung yaşlılık şeysi elli dört. Rente emekli iki yüz on bir euro. Arbeitslosenversicherung işsiz kalırsanız diye yirmi dokuz euro. Yani bunlar hep kesin Sozialabgabeler işte. Bu Sozialabgabeler altı yüz otuz yedi euro arkadaşlar. Bunlar kesildikten sonra net alacağınız maaş bin altı yüz otuz dört. Heh. bin altı yüz otuz dört Abzüge ne dedik? Ee, altı yüz otuz yedi doksan yedi. Net maaş bir daha bakalım, bin altı yüz otuz dört elli dört. bin altı yüz otuz dört elli dört. Şimdi arkadaşlar bu net maaşın üstüne kilometre parasıyla bahşişleri ekleyeceğiz. Şimdi kilometre parasına bakalım. Ee, nasıl, ne kadar alacağız kilometre parası? Gördüğünüz gibi bin altı yüz, demin de demiştim, bin altı yüz elli euro, elli kilometrede. bin altı yüz elli kilometre. Ee, kilometre ücreti arabayla otuz sent bildiğiniz gibi. Yani ne yapmamız lazım? bin altı yüz elli sıfır nokta otuzdan çarpacağız. Çarpalım. bin altı yüz elli kilometre çarpı sıfır nokta üç. otuz kilometre, otuz sent kilometre. Ne yapar? dört yüz doksan beş euro kilometre parası alacağım arkadaşlar. Şuraya yazalım. dört yüz doksan beş euro Kilometre parası. Bahşişler. Şimdi iki tane bahşişimiz var tabii ki. Bir online bir de elden aldığımız. Bu online aldığımız burada yazıyor. yüz sekiz euro on sekiz sent. yüz sekiz euro on sekiz sent. Bahşiş. Elde, şey, internetten aldığım bahşişler. Bir de elden aldığım elden aldığım bahşişler var. Ee, internetten genelde az olur arkadaşlar. Elden, genellikle elden alırız. Benim de bu ay elden aldığım e, bahşiş üç yüz yirmi altı euro arkadaşlar. E, ben hep sayarım bahşişlerimi. Şimdi ortaya dökemiyorum çünkü her hafta harcıyoruz bahşişleri. Yani alışveriş falan yapıyoruz. üç yüz yirmi altı euro elden aldım arkadaşlar. Bahşiş. Şimdi şu gördüğünüz net maaşı şunlarla toplayalım. Yaptı sana iki bin beş yüz altmış üç euro yetmiş iki. Hı. Onu yazalım şuraya. iki bin beş yüz altmış üç euro yetmiş iki sent. Şimdi arkadaşlar şu iki bin beş yüz altmış üç euro yetmiş ikiden tabii ki şurada gö-, baştan hesap ettiğimiz gibi şu üç yüz doksan beşe çıkmamız lazım. iki bin beş yüz altmış üç yetmiş iki eksi üç yüz doksan beş. Şunu şuradan hesaplayalım. Eksi üç yüz doksan beş iki bin yüz altmış sekiz euro yetmiş iki sent. iki bin yüz altmış sekiz euro yetmiş iki sent. Ta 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 tam. Budur arkadaşlar. Vallahi ya. Böyle hesap yapan var mı arkadaşlar? Ben görmedim yani. Daha da yani bir şey demeyin bana, yok şu eksikti bu eksikti. <laughs> Vallahi elimden geldiğince hesap yaptım. Aklıma gelen her şeyleri yazdım arkadaşlar. Daha ne yapayım, değil mi? Ee, burada dediğim gibi buradaki araba giderlerini ben kendi arabama göre yaptım. Siz kendi arabanıza göre yaparsınız. Ee, değer kaybı ne, yıllık ben sekiz yüz yetmiş beş yapmışım. Siz daha az yaparsınız veyahut da biraz daha fazla yaparsınız. Onu siz bilirsiniz yani. Ben kendi arabamı hesap ettim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi şurada. Şunları da yan yana koyayım hepsini şöyle. Gördüğünüz gibi öncelikle arabanın bütün giderlerini hesap ettik. üç yüz doksan beş euro dört benzinlerle ve diğer giderlerle birlikte üç yüz doksan beş euro gider.
Şurada da Lieferando'da gelirimiz. Önce net maaşı hesap ettik. Onun üstüne de kilometre parasıyla bahşişleri ekledik. Ortaya çıkan sonuç şu işte iki bin beş yüz altmış üç euro yetmiş iki sent. İşte buradan da şuradan gördüğünüz giderleri çıktık. üç yüz doksan beşi. Net kazancım iki bin yüz altmış sekiz euro yetmiş iki sent arkadaşlar. Ben sadece, benim görevim sadece göstermek, bilgileri vermek. İlla Lieferando'da çalışın, Lieferando süper, şöyle güzel, şöyle uçuyor, kaçıyor demiyorum. Ben sadece bilgi veriyorum arkadaşlar. Eğer bu kazanç, bu gelir size uyarsa siz bilirsiniz. Yani mesela bazısı bana yetmez der. Ne bileyim, bazısı arabayla dağıtmayı, dışarıda olmayı çok sevmez. Ben seviyorum mesela. İşin o kısmı beni ilgilendirmez arkadaşlar. Ben sadece bilgi veririm. Bunu iyi bulan iyi bulur, bulmayan bulmaz. Dediğim gibi bu konuda çok, e, özellikle son videomun altında bu konu çok sorulmuştu. Hani tam kılçıksız net kazanç ne kadardır diye çok sordular bana. O yüzden sizleri de daha fazla bekletmemek için e, bu videoyu bir an önce yapmak istedim. Bir de arkadaşlar şunu söylemek isterim. Bu e, fix her ay belli, her ay böyle olacak diye bir şey yok yani. Bu değişebilir. Dediğim gibi saat çalış-, çalıştığım saat değişebilir. Bonus mesela üç yüz otuz altı bu ay çok az. Yani dört yüz beş yüz euro aldığım zamanlar da oldu. Bahşişler daha az, daha fazla olabilir. Yani bu değişkenlik gösterebilir. O yüzden diye düşünüyorum. Ee, böyle benden bu kadar arkadaşlar. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.